Ela ananı takını sikeyim Ela. Ela ananı sikeyim Ela. S A S A
Ananı sikeyim albay. Ananı sikeyim albay. Ananı yarrağımı çekeyim.
S A S A S A S A S A S A S A.
Orospu çocuğu. Tagına yarrağımı çekeyim albay.
Ela sesin gelmiyor Ela. Ela sesin gitti Ela. Mikrofonu patladı. Mikrofonu yarrağımı yedi Ela. Mikrofonlara sakso çıktı Ela. Ela gel yalvar sakso çık bana Ela. Ela nudeni sikeyim Ela. İfşalı orospu Ela. Ela. Ananı sikeyim seni. Ela ananı bacını sikeyim Ela. Bacını kırbaçlayayım Ela. Yüksel bana amına koydum evladı. Takınızdan bir kişi yükselsin lan bana amına koydum evladı amına koydum çocukları gel buraya. Gel buraya lan amına koydum çocuğu amına koydum karısı amına koydum karısı.
Dur kayıt açılıyor.
O ananı karını sikeyim Ela. Ela ananı karını götten sikeyim Ela. Ela ananı bacını sikeyim.
Albay takına yarrağımı çekeyim.
Ela sen de dur.
Ela bacını sikeyim Ela. Ela olsa ruhsuz olup bacını matmazel gibi hazırlayayım Ela.
Albay takına amını takına yarrağımı çekeyim.
Ela bana yüksel Ela. Ela bana ses çıkar Ela. Ela bana ses çıkar Ela. Ela bana ses çıkar. Ses çıkar lan bana.
Ananı sikeyim albay.
Ses çıkar lan bana. Ela. Ses çıkar lan bana. Ses çıkar oğlum bana. Sesin çıksın lan Ela. Ela ses çıksın sen. Ela bana ses ver Ela. Ela bacını sikerim bana ses ver. Ela ananı sikerim bana ses ver. Ela ananı bacını götten sikerim bana ses ver.